Şimdi e, yani AK Parti'yi konuşuyoruz değil mi hala? Yani
Tabii hem AK Parti'yi konuşuyoruz hem Dursun Bey diyor ki mesela yardımlar altılı masaya da tabii sadece AK Parti artık yavaş yavaş siyaseti tartışıyoruz zaten.
altılı masaya da evet, şimdi ben şöyle
Mesela H D P meselesi, yani o da vardı işte.
şimdi burada bence çok böyle lafı çevirmeye gerek yok ama ben önce bir şey söyleyeyim. Notlarımdan Dursun Bey dedi galiba. Şimdi bakın bu ülkede dört beş yıldır çok şükür Türkiye sınırları içerisinde hiçbir yerde bomba patlamıyor. Terör hakikaten bir muhalifle de oturup oturduğunuz zaman dediğim gibi herkes aynı yerde, aynı topraklarda yaşıyoruz. Kimse kimsenin düşman değil. Oturduğunuz zaman herkes yani bu ülkede terörün bittiğini, bunun da işte Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Hakan Fidan, Sayın Süleyman Soylu, Sayın Hulusi Akar hep beraber, yani devletin bütün birimleriyle beraber kimseyi ayırmadan Erdoğan'ın liderliğinde ve terör bitti. Bunları da yani buradaki iki değerli asker konuğumuz daha iyi görecektir. Ve bizim şimdi Pençe Yıldırım bölgesinde şehitlerimiz oluyor. Veya Barış Pınarı, Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı bölgelerinde. O da P K K ve Y P G Amerika'ya e, rağmen o operasyonları yaptı. Yani Amerika'nın baskılamasına rağmen. Ve Türkiye terörle mücadelede bir kere çok başarılı oldu. Türkiye'nin sorunları büyük ama bunlar çözülmeyecek meseleler değil. Suriye meselesinde bu insanlar savaştan kaçtı geldi. İşte Erdoğan e, görüş, Putin'le görüştü. Şimdi daha önce istihbarat seviyesinde Hakan Bey'le Suriye İstihbarat Başkanı görüşüyordu. O gene başladı. Belki bakanlar nezdine gelecek ve inşa edilen evlere bir milyon Suriyeli dönecek. Şu ana kadar üç yüz elli bin kişi dönmüş. Yani bazı e, siyasilerin dediği gibi değil.
Yeterli mi? Yeterli mi sence?
Şöyle, bakın bu Suriyeli meselesinin, yani savaştan kaçtılar, Türkiye'ye geldiler. Türkiye'nin bunlara kucak açması yerindeydi. Bakın ben New York Times muhabiriyle ilgili bir yaşadığımı söyleyeyim. Söyleşiye gelmişlerdi iki bin on altı on yedide. Bu darbe girişiminden sonra. Mesela Türkiye mültecilere çok iyi bakıyor demişti. Yani anaokulları var, sağlık hizmetleri. Dedim ki niye haber yapmıyorsunuz New York Times'a o zaman? İşte bu insan haklarını şey gösterdiler o zaman darbenin hemen sonrasında. Türkiye bunlara şey baktı ama bu halkın bir kesiminde rahatsızlık yaratmıyor değil. Şimdi görüyor ama ben politikanın AK Parti'ye bazı oy kaybettirse bile ki iki bin on dokuzda kıs çok az da olsa oldu ama genel olarak da olmadı. Bizde bakın Suriyeli mülteci meselesi iki bin on ikiden beri var. O arada biz bir sürü seçim gördük iki bin on dört on beşte ve bu seçimlerin de hepsini AK Parti kazandı. iki bin on dokuzdaki büyük şeyleri kaybetme dışında ki o seçimlerin de Türkiye çapında AK Parti M H P oyu elli üç nokta altıdır. Yani gene kazandı. Onun da bir şey geliri var. Ama Türkiye bugün terörü elli üç nokta altıdır. Yani gene kazandı. Onun da bir şey geliri var. Ama Türkiye bugün terörü bitirmiştir. Türkiye bugün savunma sanayinde iyi durumdadır. Türkiye bugün uluslararası ilişkilerde tahıl koridorunda bakın Libya, Lübnan, Afrika'nın bazı ülkeleri, bazı Avrupa ülkelerini kelimenin gerçek manasıyla açlıktan kurtarmıştır. Yani Türkiye, Erdoğan'ın zorlaması, hem Zelenski ile görüşmesi, hem Putin'le görüşmesi, Birleşmiş Milletler lideri Guterres'i bu işe dahil etmesi Avrupa'dan da Amerika'dan da olumlu almıştır. Çünkü dünyanın zaten birçok sorunu var pandemiden sonra gelen, bir de bu Rusya-Ukrayna meselesi. Bakın bugün Euronews'te bir haber okudum. İsveç, İsveç'te elektrik fiyatları son bir yılda yüzde yüz arttığı için işte halk işte diyor ki işte yazın klimaları kullanmayın, işte tasarruf tedbirlerine gidin.
Evet. Tabii bir ara kravat takmayın falan.
Evet tabii İspanya'da mesela, ama İsveç'te de çok arttı. Bakın bu ülke ülkeler milli geliri yüksek ülkeler, nüfusu dokuz on milyon, sekiz milyon, yedi milyon olan ülkeler ama çok büyük problemler yaşıyorlar. AK Parti bence son, yani sistem değişikten sonraki yapıya baktığımız zaman Pınar, bence dış politikayı iyi götürdü, pandemiyi iyi götürdü. Yatırımlar devam etti. Kamu yatırımları da, yani personel alım ve benzeri doktor, doktor, öğretmen alımları iyi gitti. E, pandemiden sonra yüksek hayat pahalılığı bak. AK Parti nerede eleştirilebilir? Ben kendi görüşümü söyleyeyim. Dolar geçen sene bu zamanlar sekiz dokuz lira civarındaydı. on sekiz liraya geldi. Hatta Ekim ayında on on bir oldu. yirmi bir Aralık'ta on sekizdi, sonra düştü. Mesela bugünkü enflasyon yüzde yetmiş beş yetmiş altı, bunun yarı sebebi dövizin pahalılığından. Sonra kur korumalı mevduat geldi ve kur korumalı mevduatla on iki on üç liraya kadar düştü. Ki kur korumalıya da verilen para kırk, yani böyle yüz yüz on milyar deniyor ama kırk milyar civarında. Bugün Dünya Gazetesi'nde rakamlar vardı. Demin faiz rakamları da söyledi. Mesela Merkez Bankası bizim geçen hafta hazine borçlandı. Bu hafta başında galiba. O yüzde on dokuz, on sekiz nokta dokuzla borçlandı. Yani dedikleri gibi böyle yirmi dört yirmi beş de değil ki iki bin birde yüzde yedi bin beş yüzlerle kıyasladığınız zaman iyi. Ha yüzde on sekiz de yüksek. Eğer Türkiye on ekonomiden biri olacaksa Pınar, dünyada iyi olacaksa enflasyon faizinin yüzde onun altında olması lazım. Şimdi Avrupa'da yüzde sıfır birlerdeydi. Biraz artırdılar. Amerika'da iki üçe geldi. Biraz ekonomi canlı, önce resesyon olur sonra canlanır diye. O yüzden Türkiye'de bunu düşürmesi lazım. Düşüyor ama düşecektir. Bakın geçen yıla göre işsizlik rakamları biraz daha düşüyor. Şimdi biz pandemiden bir yıl oldu çıkalı. Yani altı...
Muhalefet diyor ki yanlış bir faiz politikası bu diyor.
Şimdi o ele bakın, o ben onunla ilgili görüşüm, bakın bu eleştirilebilir.
Yani yanlış diyor.
Hükümet şöyle düşünüyor. Şimdi pandemiden çıktık Pınar. Şimdi bir lojistik problemi var. Ee, bir malın bir yerden bir yere gitmesi dört kat artmış. Çin'de üretim durmuş. Çin'de eskiden bir kilo pirince çalışan insanlar artık orada da haklar gelişmiş. Haklarını istiyorlar. Giderek artmış orada. E, benzin fiyatları bütün dünyada olduğu gibi bizde de arttı. üç dört kat arttı ki bizde hala Avrupa'ya göre Avrupa'nın geliri bizden daha iyi ama onlarda Benzin daha yüksek, elektrik.
Yüksek.
Ha bize gelir onlara göre daha az kıyasladığın zaman. Ama Türkiye burada da iyi geldi. Şimdi bütün bu lojistik artmış, hayat pahalılığı var, e, döviz art, e, enerji maliyetleri çok artmış. Ona rağmen Türkiye bakın büyüdü. Bir miktar enflasyon olabilir ama istihdam yaratalım. Ben bu arada son bir yılda yaptığı gibi hükümet işte enflasyon, e, asgari ücreti yüzde elli, şimdi yüzde otuz, yirmi beş otuz verilen zam. İşte emekliye yapılan zam, üç bin altı yüz ek gösterge çıktı. Şimdi E Y T çıkacak. Eylül-Ekim'de bir ön hazırlık var. Açıklanacak. Hükümet burada bence o yaraları sarmak için gidiyor. Mesela ben Karadeniz'deyken çay fiyatlarından halk memnundu. Fiyat fındık elli dört lira, altmış, elli dört de fena değil.
Fındıktan memnunlar mı?
kırk kırk beş lira maliyeti var. Ben de oralıyım. Ama altmış olsa daha iyiydi ama elli dört de kötü bir rakam değil. Hani millet öyle beğenmiyoruz demedi. Bir de bize bakın ne var. Şimdi bizim ülkemize şöyle bir rakam veriliyor. Orada da yanlış hesap yapılıyor. AK Parti zam, iki bin iki bittiğinde, Pınar iki bin iki bittiğinde Türkiye'nin otuz altı milyar dolar ihracatı, altmış milyar dolar ithalatı vardı. Bunun on beş milyar doları da e, şeydi, enerji maliyetiydi. Yani yüzde ellilik bir, yüzde elli altmışlık bir fark vardı. Yani ithalat ihracat dengesinde. Şu an ihracatımız iki yüz kırk milyar dolar, ithalatımız iki yüz yetmiş milyar dolar. Aradaki fark yüzde on beşe indi. Şimdi diyorlar ya cari açık çok.
Cari açık.
Ha, otuz milyar dolar. Bu yüzde ona inmiş. Bu yüzde altmışlardaydı. Ve bu geçen sene bizim bakın enerji maliyetimiz elli beş milyar dolardı. Bu sene Sayın Bakan Bey'in verdiği bilgilere göre yetmiş ila seksen milyar dolar arasında olacak. Yani onu da işte Nijerya, Rusya, İran, Cezayir, Katar buraları ödüyoruz. Şu enerji maliyeti mesela iki bin yirmi üçün Mart'ında Karadeniz gazı evlere gelmeye başlayınca o nedir? Bizim cari açımızı daha da düşürüp ithalat ihracat kafa kafaya gelebilir. Hemen değil, zamanla. İki, TOGG otomobili var. Gördün mü bilmiyorum. Çok güzel otomobil. Yakından gördüğün zaman hakikaten modeli. Mesela bizim araba ithalatımız çok fazla. Üretim bazı e, marka söylemeyeyim. Burada tam kapasite üretim var ama şimdi bu TOGG girdiği zaman bu da ithalatı düşürecek. E, gaz bulunmuş, evlere gelecek. Bunlar bizim şeyde ilerisi için iyi gelişmeler. Bir de bakın Türkiye yani şöyle bir dönemden geçmedi. Şimdi işte o yedi Şubat, on yedi yirmi beş Aralık Gezi, on beş Temmuz darbe girişimi, onun dışında P K K, işte Y P G meselesi sarmış. Türkiye bütün bunlara rağmen aldı. Pandemi geldi. Pandemi bizim gibi ülkeleri daha çok etkiler Batı'ya göre. E, tam o bitti derken Rusya-Ukrayna krizi hem tahıl hem e, enerji maliyetleri ki Avrupa'da bakın arkadaşlarınızla akrabaları olan konuşsunlar. Hakikaten çok Avrupa battı filan değil. Yani gene şey ama büyük hiç alışmadıkları şeyler. İşte bu kış ne yapacağız diye kara kara düşünüyorlar.
L N G gazı alıyorlar, <coughs> sıvılaştırılmış gazı. O yüzden Türkiye değil. Bakın bir daha söyleyeyim, bu savunma sanayi demin Dursun Bey dedi galiba bu şey ne zaman kuruldu diye. Bu TOKİ içinde denebilir ama bakın TOKİ sadece AK Parti döneminde, yani bu AK Parti'ye kadar yetmiş ila seksen bin civarında ev yapmış. Ama AK Parti döneminde bir milyon yüz bin kişi konut yaptı. Yani dar gelirli burada büyük nefes aldı. Bunu görmek lazım. Savunma sanayide bakın bizim savunma sanayimiz iki milyar dolardı AK Parti'ye kadar. Şimdi üretim on on beş milyar dolara çıktı ve yerlilik yüzde yirmi üçlerden yüzde yetmişe geldi. Bunlar iyi rakamlar. Ha bu daha ben muhalefetten beklerim ki mesela şöyle yani biz
Hayır, hayır, şimdi Cem Bey, şimdi TOKİ var, ev yapıyor bir milyon. E, son bir yılda e, emlak piyasası, kiralarda filan yüzde yüz elli artış var.
yo, tamam do- doğru şu, orada bakın hayır hayır şöyle bakın hayır yok orada eksik demeyelim Dursun Bey, şöyle diyelim bak şöyle demek lazım.
Demek ki bir şey ya, yapılmamış yani. Eksik yapılmış. Ne diyelim?
Bir ma, hayır hayır bakın söylüyorum maliyetler hayır hayır cevap vereyim müsaade ederseniz vereyim.
Arz çok da niye ta- talep mi arttı yani? Tabii.
Maliyetler çok arttı. Demir maliyetleri mesela lojistik çok arttı. Lojistik çok arttı. Bunun bir kısmı yüzde otuzu hükümetin kabahati çünkü döviz çok yükseldi. Ama bir kısmı da uluslararası krizden oldu. Yani lojistik, e, ham madde fiyatları çok arttı. Bakın ben her gün haber sunan biriyim. Hayır, bakın bir şey diyeyim.
Ukrayna'da enflasyon yüzde kaç biliyor musun savaşta? Bizim yarımız kadar değil ya.
Ama şimdi hiçbir üretim bir şey ama şu an doğru örnek olmaz o.
Savaşta ülke ya.
Ha, o Türkiye bazen Bulgaristan'la kıyaslıyorlar veya Polonya'yla.
Niye?
E bu tür örnekler doğru değil. Çünkü ülkede bir üretim şu an hiçbir şey yok ki. Rusya da aynı şekilde. Rusya sadece ruble değerlendi. Ruble de bir ekonomi. Ruble, bakın ben bu ülkeleri çok inceledim. Rusya iki tane teknoloji alanı var. Bir, hayır hayır bak söylüyorum. Evet bak bak Rusya'da bakın evet yok.
Rusya'da üretim yok mu onu biliyorum.
Rusya bir petrol doğalgaz çıkarıyor. İki savunma sanayi, askeri. Başka hiçbir, bana bir tane savunma sanayi söyleyin büyük.
Ya yağ alıyoruz, buğday alıyoruz işte yüzde yirmi beş bilmem dünyanın buğday buğday ambarı Rusya ya.
Hayır hayır almıyor. Bakın onda ben bakın o rakamı da vereyim. Bak bak siz ben size rakam bak hayır almıyoruz.
Kereste, e, ağaç, dünyanın en büyük ihracatçısı ya.
Bak al bakın hayır hayır bakın ben ithalat rakamlarımızı verdim. Bizim ithal, ihracatımız gazı geçin. İt, aslında ithalatımı ihracatım ithalatı geçti. Biz buğday yirmi bir milyon ton üretim var. Bizimki bize yetiyor. Daha önce biz alıyorduk onları. Bu işte makarna yapıp Uruguay bilmem oradan da bakın iki buçuk üç milyar dolar ihracattan yirmi beş milyar dolar ihracata geldi tarım. Türkiye'nin tarımı da fena değil. Ha ne olabilir bence? Mesela muhalefet olsam ben şöyle derim. Ya bu ihracat tarımda yirmi beş milyar yaptınız. Acaba bu kırk milyar olmaz mı? Şimdi herkes tarımı eleştiriyor. Biz de e, yapmıyor genç insanlar. Ya gençleri biraz ha ben şimdi ben köye gider miyim? Gitmem. Sen gider misin? Gitme. O, yani insanların herkes burada konuşuyor ama kimse ben köye döneyim demiyor. Ya da genç çocuk mesela çocuklarımız gider mi? Yeğenlerimiz gider mi? Burada daha şey lazım. Dolayısıyla Türkiye'de üretim yok değil, var. Türkiye'nin şu gaz meselesini hallederse, enerji maliyetlerini hallederse olur. Ama bugün Türkiye'de ev maliyetlerinin yüksek olmasının bir sebebi uluslararası lojistik ve ham madde fiyatları, bir kısmı dövizin yükselmesi. Bak döviz on lira olsaydı on iki lira bu kadar olmazdı.
Maliyetler artmazdı diyorsun.
Orada katılıyor. Ama şunu söyleyeyim bak bugün sen de haberlerde haberlerle iç içesin. Mesela Temmuz ayında ev satışları çok düştü. Biliyorsun. Niye? Çünkü astarı yüzünden, yani gerçekçi de değil Dursun Bey. Yani adam bir milyonluk eve iki milyon para istiyor ya. Veya beş milyonluk eve, ben bazı kiralık evler görüyorum.
iki milyon, bir milyonluk yere dört milyon istiyor.
İstiyor. Mesela kiralar. Diyelim ki maksimum beş bin lira kira olacak yere adam on bin lira. Ben birçok yerden görüyorum. Bana da geliyor. Evleri boşaltıyorlar ya da ödeyemiyor. Bakın Antalya'da on binlerce insan icralık. Çünkü gerçekçi rakamlar değil. Ha bu bir piyasa bir şey oldu, sıkıntı oldu, doğru. Ben hayat pahalılığını kabul ediyorum. Bakın marketler hala pahalı. E, hükümet ama buna rağmen bu asgari ücret vermesi iyidir. Yeni yılda da bir düzenleme yapacak. Patronların, çünkü ihracat yapanlar ve savun, sanayi alanındakiler iyi kazanıyorlar. Onların da çalışanlar öz, özellikle bakın memurlar fena değil. Bak çok iyi demiyorum. Memur maaşları, polis, öğretmen, emekli da şeyi. Özel sektör çalışan maaşlarının çok daha iyi olması lazım.
Me- memurlar, polisler dinliyordur sizi Cenk Bey.
Hayır hayır. Şeye göre bakın bir şey söyleyeyim ben.
Yani ya. Ne, nispeten iyi diyorsun.
Bir haber spikeri bakın bir hayır hayır bir hayır hayır.
Yani karnını doyuruyor yani. Ne ev hayali var, ne araba hayali var.
Bakın ha ben size bir şey diyeyim bakın.
Bitti.
Bir haber spikeri bundan iki sene önce polisin öğretmeninden yüzde elli daha fazla maaş alırdı.
Yani.
Şu an mesela bir polis fena değil maaşı bak şey, hele Anadolu, Anadolu on dört bin lira alıyor bir polis şu an.
Kaç lira alıyor?
İyi.
Hangisi? Yeni mezun.
Evet evet yeni başlayan görevli bir polis on dört bin lira alıyor.
Haber spikeriyle deyince böyle bir meslektaşlar <laughs>
Ay ay ay
Evet.
onların düştü diyorsun.
ay, ay bak öğretmen on bir bin lira alıyor.
Polislerin artık.
Benim eşim de öğretmen. on bir bin lira alıyor şeyler devlette. Şimdi bunlar bak on beş.
Kaç yıllık öğretmen? Yani işte. Yeni yeni öğretmen.
Yeni yenisi de on bir bin lira. Şey, hayır, en, en düşüğü on bir bin lira.
Bugün yirmi bin tane öğretmen.
En bak en düşüğü on bir bin lira. En düşük memur maaşı sekiz bin yedi yüz lira oldu. En düşük memur maaşı. Şimdi bu Anadolu'ya düşündüğünüz zaman şey daha iyi.
Neyse vatandaş izliyor, öğretmenlerimiz izliyor.
Hayır hayır. Ben size bakın hükümet iyileştirme elbette çalışıyor.
Değerlendirsin.
Buradaki mesele özel sektör patronlarının çalışanlarına biraz vermesi. Ama ben Avrupa'ya, dünyaya baktığım zaman bakın onlar büyük, yani Almanya, Fransa, İngiltere büyük ekonomiler. Bizden bir üst lig onlar. Ama Türkiye bu meseleleri pandemiden çıktık, Rusya, Ukrayna daha iyi halletti bunu ve buna rağmen bakın yatırımlarda hani o yap işlet devlet, bir de şunu söyleyeyim. Türkiye'de son yirmi bir yılda yapılan kamu yatırımlarının sadece yüzde yirmi ikisi yap işlet devletle ve onların da ikisi dışında hepsi kar ediyor. Kar etmeyenleri söyleyeyim. Bursa-İzmir yolu, Balıkesir-İzmir yolu, bir de bu Kütahya Havalimanı örneği verilir ama onun dışında İstanbul Havalimanı, yollar, bilmem bunlar şey kar ediyor.
Reklama gideceğim Cem.
Dolayısıyla da ben şun, yani son sözümü şöyle söyleyeyim. Ben muhalefetin yerinde olsam ya bu hükümet hakikaten bir şeyler yaptı o yüzden yirmi lira. Ama biz mesela savunma sanayini elli milyar dolar yapacağız. Biz kendi uçaklarımız, kıtalar arası balistik, mesela hem Sayın Çiçek'ten hem Sayın Üçok'tan, yani biz kıtalar arası balistik füze yapalım, nükleer silahımız olsun. Daha büyük. Yoksa şimdi bu hani bu kayıkçı kavgasına döndüğü zaman iş muhalefet için işte bugün birazdan bir söz hakkı gelir de bir daha söyleyeceğim. Mesela B B C'deki yorumları okuduğunuz zaman da Anadolu insanı, ben bunu kendi gözümle de gördüm. Kimse eleştiriler var ama kimse Erdoğan AK Parti'ye sırt dönmüş değil.
Peki.